Merhaba arkadaşlar. Google'un bizlere sunmuş olduğu ücretsiz web sitesini nasıl aktif hale getirebiliriz? İlk olarak Gmail hesabımıza giriş yapıyoruz. Gmail hesabımıza giriş yaptıktan sonra açılan sayfada sağ üst köşede Google Uygulamaları ikonuna tıklıyorum. Yine burada açılan pencerede Google Benim İşletmem logosuna tıklıyorum. Şu an açılan sayfa Google My Business, yani Benim İşletmem yönetim ana sayfası. Burada sol taraftaki menüden web sitesi yazılı yere tıklıyorum. Google'a daha önce giriş yapmış olduğum fotoğraflar ve text metinlerle otomatik olarak tek sayfalık bir web sitesi tasarımı açıldı. Burada paylaşmış olduğum referans işlerim galeri bölümünde, hakkımızda bölümü, müşteri yorumları ve kapak fotoğrafım ve onun üstünde de site başlığı ve açıklaması. Şu sol üst taraftan gördüğünüz yerden kalem ikonuna tıklayarak domainin değişikliğini sağlayabilirsiniz. Siteyi yayına aldıktan sonra değiştirmemenizi tavsiye ederim. İndeks alacağı için sitenin sıralamasında bir azalma yaşayabilir. Daha sonra buradan yine Google tarafından otomatik hazırlanmış renk ve font paletleri ile birlikte görmüş olduğunuz gibi otomatik uyguluyor. Markanıza uygun paleti seçebilirsiniz. Temanızı seçtikten sonra onay butonuna tıklıyoruz. Hemen altında düzenle. Müşterilerinizin firmanızla nasıl iletişime geçmesini istiyorsanız birincil düğme yazan yerde hemen telefon et, bize ulaşın, teklif al, randevu al, SMS ve WhatsApp iletişim seçeneklerinden bir tanesini seçip onaylayın. Şurada gördüğünüz gibi açıldığı zaman tek tıkla müşterileriniz hemen mağazanızı arayabilirler. Hemen altında firma başlığı bulunuyor. Buraya dilediğiniz şekilde firmanızı ya da markanızın ismini yazabilirsiniz. Hemen altına yapmış olduğunuz işi kısa bir şekilde tanıtabilirsiniz. Pazarlama. Hemen onun altında özet üst bilgisi diyor. Şu gördüğünüz hakkımızda yazan yere denk gelir. Buraya dilediğiniz bir başlığı ekleyebilirsiniz. Hemen altına firmanızla ilgili detaylı bilgileri girebilirsiniz. Daha sonra buraya girdiğiniz bilgilere bağlantı verebilirsiniz. Buradaki text özelliklerini kullanabilirsiniz. İşimiz bittikten sonra onay diyoruz. Hemen altında fotoğraflar bölümü var. Buraya tıklayarak bilgisayarınızdan yeni fotoğraflar ekleyebilirsiniz. Tüm işlemleriniz bittikten sonra hemen sağ üst köşede yayınla butonuna tıklayın.
Tebrikler. İşletmeniz webde şu an yayınlandı. Küçük işletmeler için aktif bir sitedir ama şehirler arası, ülkeler arası iş yapıyorsanız çok dinamik bir performans bekleyemezsiniz. Siteyi görüntüle diyelim. Görmüş olduğunuz gibi canergurpinar.business.site uzantılı web sitem açılmış durumda. Teşekkür ederim.